Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile Bakanı açıklama yaptı. Her ay 2,1 milyon aileye elektrik faturası desteği ödemesi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun vatandaşlara elektrik faturası yardımı yapılmasına dair çağrısına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık yanıt verdi. Ayrıntılarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Türkiye'de geçim sıkıntısı yaşayan vatandaşlara devlet tarafından çeşitli sosyal yardımlar veriliyor. Bunlardan birisi de ihtiyaç sahibi ailelere verilen elektrik faturası yardımıdır. Elektrik faturası yardımı siyasetin yeni tartışma konusu oldu. Elektrik faturası desteği çağrısı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık arasında karşılıklı açıklamalarla bir siyasi polemik yaşandı. CHP Genel Başkanı elektrik fiyatlarına zam geleceğine dair iddialara ilişkin, bırakın zam yapmayı, bu iktidarın vatandaşlara elektrik faturası konusunda destek vermesi gerekir. Ya fatura tutarları düşürülmeli ya da devlet halkı desteklemeli. Eğer elektrik şirketleri halkın cebindeki paraya göz dikmeye devam ederlerse biz halkımızla beraber karar verip bu şirketlere ve faturalarına karşı adımımızı atacağız. Halkın iktidarında kimse halkı mağdur edemeyecek, dedi. 2,1 milyon aileye her ay elektrik faturası desteği veriliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarının üzerine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık bir karşı beyanatta bulunarak, 1 Mart 2019'dan itibaren ayda 2,1 milyon ihtiyaç sahibi haneye 68 TL ile 137 TL arasında değişen tutarlarda elektrik tüketim desteği veriyoruz. Bugüne kadar yapılan toplam destek ödemesi 3 milyar TL'ye yaklaşmıştır. Muhalefet hızımızı takip edemiyor. Bunun farkındayız ama biraz daha çaba göstermelerini beklemek bizim hakkımız, ifadelerini kullandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın bu açıklamasının ardından bir açıklama da CHP sözcüsü Faik Öztrak'tan geldi. Konuyu farklı şekilde değerlendiren Faiz Öztrak, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bizim genel başkanımıza cevap verirken şecaat arz edeyim derken sörkatin söylemiş. 19 yıllık iktidarları döneminde bu ülkede 2,1 milyon aile elektrik faturasını ödeyemez hale gelmiş. Bizim de söylemek istediğimiz tam olarak buydu. Sayın Bakan'a bu açıklaması için teşekkür ediyoruz, şeklinde konuştu. Elektrik faturası desteği nasıl alınır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından Türkiye'de ihtiyaç sahibi ailelere elektrik tüketim desteği ödemesi yapılıyor.
Bu sosyal yardım için herhangi bir başvuru yapılmasına gerek bulunmuyor. Bakanlıktan düzenli olarak sosyal yardım alan ailelere hanede yaşayan kişilerin sayısına göre değişmekle beraber her ay 68 TL ile 137 TL arasında değişen tutarlarda ödeme yapılıyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.